Merhabalar ve şimdi sizlerle kalp çakramızı aktifleştirecek güzel bir çalışma yapacağız. Çok kısa sürecek. Ellerimizi kalbimize koyalım. 3 derin nefes alalım. Ve şunu söyleyelim. Sevgi benim içimde. Ben bir ve bütünün parçasıyım. İlahi olan ile bağlantım güçlüdür. Sevgi doluyum. Saf sevgi ve ışık tüm alanımı sarıyor ve beni her zaman huzurlu ve güvenli hissettiriyor. Kalp çakramda blokaja sebep olan her şey tam da şu anda serbest kalıyor. Derin 3 nefes daha alalım. Şifa ve katkı olmasını niyet ederim.